Şeyi getiren ekip onlardan ben öyle tahmin
Onlar için İzmir'den bir tane firma direkt.
Hadi gel bakalım başka asansör.
Benim de var hani Allah aşkına.
Çok iyi olmuş yani. Merve. Yozgat'ta çok yani de hani bilen yok. Ayağın uğurlu geldi Merve, kurban olurum sana.
Çok iyi oldu.
Kendisi bir doktor olduğu için bilir. Nişasta, yani biz çölyak hastaları için çok sağlıklı, ciddi anlamda çok şey biz çölyaklılar en azından dışarıda güzel bir yemek yiyebilecek diye.
Yıllardır istediğim, yaklaşık altı yıldır ben de glütensiz beslenme olarak bu faaliyeti ciddi anlamda gördüm.
Ee, Yozgat'ta tabii Hasbahçe diye güzel bir kafemiz vardı. Biz bunu göreve geldiğimizde e, bakımını, onarımını, yenilenmesini yapmak üzere kapatmıştık. E, şimdi de e, bu bakım, onarım çalışmaları bittikten sonra tekrar açmaya karar verdik. Ama açarken de e, bir sosyal sorumluluk içerisinde kendimizi hissettik. Yeni bir konsept olsun, yeni bir e, bakış açısıyla e, çalıştıralım dedik. Bu noktada e, son dönemde e, çok ciddi bir sağlık sorununa sebep olan gluten dediğimiz bir e, madde var. Ve birçok insanımız gluten alerjisi e, sebebiyle sıkıntı çekiyor. Tabii bu arada çölyak dediğimiz e, hastalığa yakalanmış olan ilimizde epeyce bir e, insanımız var, epeyce bir popülasyon var. E, sosyal sorumluluk içerisinde e, bu gruba hitap etmek istedik ve aynı zamanda da sağlıklı beslenmeye dikkat çekmek istedik. Bu yüzden de e, glutensiz olarak bu kafeyi e, hizmete açmak istedik. Glutensiz ürünler e, sunulacak burada tamamıyla. Hiçbir şekilde başka ürünü buraya sokmayacağız. Bu tabii ki Yozgat'ta bir ilk. Aslında birçok ilde de bir ilk. Türkiye'nin birçok ilinde de böyle bir çalışma yok. E, biz burada Yozgat olarak aslında Türkiye'de bir örnek oluşturmak üzere olduğumuzu düşünüyoruz.
E, bugünkü açılışta gösterilen ilgi de Yozgat'ın böyle bir kafeye, e, glutensiz ürünlerin çalıştığı bir kafeye ne kadar ihtiyacı olduğunu gösteriyor. Ve biz bu şekilde e, bu kafeyi çalıştırmaya devam edeceğiz. Burada tamamen sağlıklı ürünler sunulacak, glutensiz ürünler sunulacak. Bu tabii sadece hastalara hitap etmiyor. Aynı zamanda sağlıklı insanların da glutensiz olarak beslenmesi son derece önemli. E, sağlığımızı da korumamız lazım. Hem sağlıklı insanlar hem de e, başta çölyak olmak üzere bir takım e, sindirim sistemiyle ilgili hastalıklara sahip olan hemşerilerimiz de buradan istifade etmiş olacaklar.
Bu proje bizim için işte hani işletme olarak değil de maneviyat olarak aslında başladı. Ee, çok şükür hani İzmir'de üç şubemiz var. Ee, burada da projeye hani Yozgat Belediyesi önce oldu. Biz burada tedarik sağlıyoruz. Ee, hani ilk çölyaklılar ne kadar tepki gösterir falan derken e, açılışta da siz de gördünüz. Hani Yozgat'ta da e, resmiyette şu an için elimize ulaşan veri üç yüz elli tane çölyaklı oldu. Tabii bunun haricinde Hashimoto hastası olabilir, glutensiz beslenmek zorunda olan insanlar olabilir e, ve onun dışında glutensiz beslenmek isteyen insanlar olabilir. E, bu süreçte de hani elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ürünleri ilk etapta hani ne kadar yapsak diye düşündük, getirdik ama baktık ki talep fazla. İnşallah ilerleyen zamanlarda da hani e, bu süreci daha da böyle arttıracağız, hızlandıracağız ve ürünleri de arttıracağız. E, yani bir çölyaklı olarak ben mutluyum. <laughs> En azından buralara kadar da ulaşabildik. İnşallah diğer illerde hani böyle bir atılım yapar. E, o illere de en azından böyle elimizi uzatabiliriz. Bir çölyaklının sesini duyurabiliriz. E, önemli olan bizim için yine söylüyorum, dışarı çıkıp hani rahat bir şekilde yemek yiyebilmek, rahat bir şekilde evet ben bunu istiyorum diyebilmek. En basiti bile e, bir e, ekmekten bahsediyoruz. Glutensiz bir ekmek e, evet tüketiyoruz ama e, içeriğinde neler var onu dahi bilmiyoruz. Hani bu bilinci biraz daha hızlandırmak ve insanları e, sosyal anlamda da hep bir arada tutup hani o e, eksikliği giderebilmek aslında tek amacımız. Ee, öncelikle zaten ekmek en baştaki hani sorunumuz. Ekmek olacak, hamburger ekmekleri, pizza tabanları ön pişirmeli şekilde olacak. Sıcak mutfağımız ilerleyen zamanlarda olacak. Sıcak mutfağımızda da hamburger çıkacak sıcak sıcak. İşte cheeseburger ve çeşitleri, pizza, pizza ve çeşitleri, lahmacun aynı şekilde, dürüm, roller çıkacak. E, salatalar kalorisi düşük olarak e, ve kase e, ürünler çıkacak. E, dediğim gibi talep doğrultusunda da bu ürünleri yine arttırabiliriz. E, nereye yönelecekse en azından tatlıları arttırabiliriz gibi. E, artık çölyaklının e, şeyine bağlı, yani hani oradaki talebe bağlı olarak ürünleri de değiştirmiş olacağız.
Erciyes Üniversitesi Hemşirelik Bölümü öğrencisiyim. Buraya da staj için bir aylığına geldim. Burada hiçbir glütensiz imkan olmadığı için Kayseri'den buraya bir aylık yiyeceklerimi falan getirmiştim. Öğrendik ki böyle bir kafe açılmış. Belediyemize çok teşekkür ediyoruz. Sosyalleşmek isteyen, mahrum kalan bütün çölyak hastalarını da buraya bekliyoruz. Sağ olun, var olun başkanım.
Burayı tercih ediyorsunuz.
Evet, bugün açıldı. Çok mutluyuz. Çünkü biz burada e, hem şehir olarak küçük olduğumuz için galiba hem de bugüne kadar hiç farkındalık olmadığı için her konuda sıkıntı yaşıyorduk. Hiçbir şey bulamıyoruz ürün. Şehir dışından toplu almak zorunda kalıyorduk. Ve gideceğimiz, oturup sohbet edebileceğimiz bir imkanımız olmuyor arkadaşlarımıza. Çünkü e, biraz so- soyutlanma oluyor. Arkadaşlarımız bizle hani e, kendileri mutsuz oluyorlar, öyle ifade edeyim. Biz bir şey yiyip içemediğimiz zaman, ama burası bizim için çok güzel bir imkan oldu. İnşallah gelişerek devam edecek ürünler.
Burayı tercih, tercih edeceksiniz burayı.
Evet, arkadaşlarımızla artık e, burada inşallah rahatlıkla görüşeceğiz. İç, içimiz rahat. Hep bir şeyler yiyip içebileceğimiz mekan oldu. Belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Sağlık açısından da endişe etmeyeceksiniz artık sanırım.
Evet, hem ürünü almak açısından hem dışarıdayken bir şeyler bulup yiyebilmek açısından çok rahat olacak bizim için.